Video tekrar başlandı. Daha demin ters çekiyormuşum. Neyse. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz e, şu şekilde. Her gün bir film izleyeceğim. Ama bu şu anki tek hedefim aslında her gün bir film izlemek ve bunun videosunu çekip yüklemek kısa kısa videolar olarak. Ee, fakat e, bu bir yıl mı sürecek yoksa bir ay mı sürecek buna karar vermiş değilim. Ee, daha yeni yıl ajandamı oluşturmadım. Kararlarımı kesin olarak yazmadım. Yani aklımda bazı kararlar var ama bunları düzenlemedim. iki Ocak'tayız. Ee, bir Ocak'ta yine filmi izlemiş bulunmaktayım aslında ama e, o filmin yarısını izledim. Yarısını Esma izlemişti, sonra bana anlattı. Ondan sonra yarısını izledim ben. O yüzden bir Ocak'ı es geçiyorum. Bence bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü eğer o filmi anlatırsam yarım yamalak olacak ve şu an onun başını izlemeye vaktim yok. Çünkü iki Ocak bitiyor. Bugün bir film izledim ve ondan sonra böyle bir karar aldım. Dedim ki hani e, filmleri izleyeyim ve bunları böyle anlatayım. Her gün bir film izleyeyim ve bunun üzerine bir YouTube <laughs> çok kötü. YouTube videosu çekeyim dedim. Aslında bunu yıllar önce pandeminin ilk zamanlarında bir arkadaşım yapmıştı. Credit by <laughs> o arkadaşım. Ee, neyse. Ee, bu şekilde. Ee, başka nelerden bahsetmem gerekiyor şu anlık? Ha, e, bir de şöyle bir şey var. Ee, ben mükemmel bir film yorumcusu değilim. Ee, ben e, yani sivil bir e, vatandaşım ve film izliyorum ve bunları e, kendi kendime yorumlayacağım. Yani öyle profesyonel bir e, şeyim yok. Sadece film izlemeyi seviyorum. E, filmden naçizane anladığımı düşünüyorum. E, bu kadar. Zaten e, çok fazla izleyen de olmuyor yani arkadaşlarımın dışında. Neyse, şimdi e, filmimize geçebiliriz. E, bugün izlediğim film e, Sevgili Komşum. Bunu ben nasıl buldum hatırlamıyorum gerçekten. Nasıl denk geldim buna? Hiçbir fikrim yok. Hiç hatırlamıyorum. Bugün çok fazla şey unuttum. Neyse. E, filmimizin yönetmeni A. Taner Elhan. Normalde ben yönetmenleri araştırır ve bilirim. Ama bugün gerçekten çok hızlı bir şekilde bunlara karar verdim. Yani dedim ki ben video çekeyim. E, sonra işte bu filmi ilk yapayım vesaire gibi olduğu için e, bu yönetmene de bakmadım. E, çok da fazla araştıramadım ama bundan sonrakiler böyle olmayacak inşallah. Ve bu arada benim Ocak e, final haftam ama yapacağım. Bir şekilde halledeceğim. İnşallah olacak. Neyse. Taner Elhan diye bir beyefendi. Kendisini tanımıyorum. Hakkında bir fikir sahibi değilim. E, fakat bu Sevgili Komşum filminin e, senaristi Onur Ünlü. Onur Ünlü'yü tanırım, severim. Filmlerini de severim. E, zaten ilk Leyla ile Mecnun'dan tanımıştım. E, kendisinin e, filmlerini beğeniyorum. E, bir parantez geçeceğim. E, ben bu filmi izledikten sonra işte küçük bir araştırmam oldu sadece. O da YouTube ve in, işte internete girdim. Ekşi Sözlük'ten yorumlarını okudum. İnternette çok az yorum var. Bu arada bu film böyle şey ha bak e, birazcık karışık gidiyorum ama iki bin on sekiz yapımı, yani eski de değil. iki bin on sekiz altı yıl önceydi.
Benim için eski değil çünkü ben iki bin on sekizde on sekiz yaşındaydım. Neyse, bu konuyu geçiyoruz. Ee, bence çok eski değil yani ama ona rağmen e, sanki böyle hayalet film gibi bir şey yani. Ben hiç duymadım, görmedim. Belki de hmm, benim çok film şeyim olmadığı için, kültürüm olmadığı için ama bence var yani. Ama ben gerçekten duymadım, bilmedim ki bunun diğer bir kanıtı ben değilim. Ne internette ne YouTube'da hiçbir yerde yorumu böyle bir şey yok. Ama genelde böyle filmler işte aslında çok iyi filmler olmuyor. Öyle bir ayrıntısı da var. Ee, ben buraya nereden gelmiştim? Neyse, e, <clears throat> işte e, bu film hakkında araştırmalar yaptığımda Ekşi Sözlük'te zaten hiç beğenilmiyor. Yani işte herkes e, vasat altı bir film olduğunu söylüyor. Genelde herkes e, oyuncuların bu kadar iyi olup da e, senaristinin senaryosunun bu kadar iyi olup da işte görüntü kalitesi, e, filmin çekimi, e, işte yönetmeni vesaire, işte görüntü, ışık vesaire bunun ne kadar kötü olduğundan bahsetmiş. YouTube'da da sadece bir tane video buldum. Oradaki beyefendi de e, işte filmi bayağı kötülüyordu açıkçası. Ya bence ben bu videoları üç dakika yapacaktım. dört dakika otuz saniye. Neyse, halledeceğiz. Ee, bence kötü bir film değildi. Gerçekten değildi. Çünkü ben sevdim. Yani bilmiyorum hani I M D B'si kaçtı ya? Bayağı düşüktü. Hmm, şu an açık mı? Yok ama bayağı düşüktü I M D B'si. Açıklamalar kısmına yazarım. Ee, burada beyaz perdeyle sinemaların şeyi var. Sinemalardan on üzerinden beş nokta bir almış. Beyaz perdede beşten de iki nokta sekiz almış. Yani bayağı düşük aslında I M D şeyde hani puanları da düşük. Ama ben o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben şu yönden kötüleyebilirim. Evet, oyuncular bence gerçekten iyi oyuncular. Ee, sadece e, senaryoda böyle çok fazla aksaklık, yani şey kopukluklar var. Yani aslında bu arada konudan da bahsedeyim. <laughs> Benim mükemmel video çekimleri. Arkadaşlar maalesef ben böyle konuşuyorum, tamam mı? Neyse, filmimiz bir apartmanla e, bir apartmanda geçiyor aslında. Apartmanda işte komşular var. İşte insanlar yaşıyorlar. E, ve bir çift var. E, ve çift çok iyi bir, e, mutlu bir e, şeymiş gibi davranıyorlar. E, mutlu bir çiftmiş gibi davranıyorlar. Sonra bir anda eşi hastalanıyor, hastaneye yatıyor. Bu sırada kocası, işte karısı, kocası onu aldatıyor. Eve başka bir kadın alıyor. Ama meğersem aslında o kadının böbreklerini almak istiyormuş. Ve kadın aslında hastaneye yatmamış. E, sırf ona oyun oynamak için böyle bir şey yapıyorlar. Ama filmin sonunda öğreniyoruz ki asıl o böbreklerini almak istedikleri kadın, bu arada Selin Şekerci o. E, meğersem onlara oyunu oynuyormuş başından beri. Ve apartmandaki bütün komşular da bu oyunun bir parçası. Aslında o e, mutlu çifti oynayan çift e, şey denek aslında, yani kendi şey kendileri bir e, tuzak kurmaya çalışıyorlar ama kendileri düşüyor o ava aslında.
Aslında böyle bir film. Yani ben e, bir de şu yüzden beğendim. Ya bence filmin konusu çok güzel ve Türkiye'de çok fazla yapılmayan bir şey. Bu arada türü de e, komedi, dram ya da kara komik, e, kara komedi diye geçiyor. Aralarındaki farkı bilmiyorum. Bunları da araştırmadım. Ama böyle geçiyor. Benim aslında işte beğenmemin sebebi Türkiye'de böyle işler yapılmıyor ve ben bu yüzden bu filmi gerçekten sevdim. Yani bu yüzden sevdim. Yani bir de hani dediğim gibi o kadar profesyonel değilim bu konularda. İşte şöyledir, böyledir. Hem mesela çok iyi film, böyle çok iyi görüntülü olan filmleri çok severim. Böyle fotoğraf karesi gibi olan filmleri çok severim. Ama bence bu film de berbat bir film değildi yani. Herkes çerezlik olduğunu falan yazmış. Belki çerezliktir ama ben sevdim açıkçası. Oyuncularımız da bu arada şöyle, herkes Ekşi Sözlük'te şundan işte şey yapmış. Erkan Can'la Ayşen Gruda var. Bu ikisi de bayağı iyi oyuncular. Bayağı da işte yaşlarını almış kişiler. İşte bunların olup da bu kadar kötü bir film çıkmasından üzülmüşler. Ee, bir de e, şey var. Um, Müzeyyen, bu derin bir tutkudaki hanımefendi. E, ismi Sezin Akbaşoğulları'ymış. E, diğer bir oyuncularımız Selim Bayraktar. Ondan sonra Emre Altuğ var ve Selin Şekerci var zaten. Genelde bunlar üzerinden dönüyor. Ama bir tane daha hanımefendi var. Onun e, şey kimdi o? Ha, Serap Ma- Matyaş diye bir kadın var. E, YouTube'daki beyefendi bunun hakkında şöyle bir şey söylemiş. İşte e, fili, filmdeki tek hani iyi karakter buydu. Çok iyi oynuyordu. Gerçekten kadın çok güzel bir oyuncu. Cidden böyle karakterinin hakkını vermiş. Orada şey oynuyordu. O komşulardan işte şey yalnız e, her şeye meraklı, dedikoducu e, komşuyu oynuyor. E, gerçekten çok iyi oynuyor ama aslında filmin sonunda öğreniyoruz ki o da işte o sev, mutluluk çifti, işte mutlu çift rolünü oynayan çiftin aslında e, onları tuzağa düşüren e, bir komşu aslında. Gerçek yani rol yapan bir kişi. Konuşamadım, muhteşem. Yani aslında ben e, açıkçası beğendim. Yani bu şekilde. E, bu da ilk aslında Ocak ayının ilk filmi olmuş oldu. E, dün de bir film izledim aslında ama e, onu yarım izlediğim için koymuyorum. E, ama bahsedebilirim. E, Beyza'nın Kadınları diye bir film. Film çok güzel bir filmdi. E, filmde disosiyatif kimlik bozukluğunu e, konu alıyor. Ama disosiyatif kimlik bozukluğuna dair zaten çok az dizi film var. Hem yabancı hem Türk. E, bence güzel bir filmdi. E, ama şey orada da senaryoda çok kopukluklar vardı. Yani e, ana karakter Demet Evgar e, disosiyatif kimlik bozukluğuna sahip bir kadını oynuyor, Beyza. E, eşi var ve eşi bir e, psikiyatrist ya da psikolog, sanırım psikiyatristti. E, ve eşi kad- eşinin işte psikiyatri oynayan kad- adam e, eşinin yani Beyza'nın e, bu hastalığa sahip olduğunu bilmiyor. Film böyle başlıyor ama sonunda öğreniyoruz ki aslında biliyormuş. E, yani böyle bir tık böyle kopukluklar var filmde ama gerçekten bence güzel bir filmdi. Demet Evgar oynuyor zaten.
Yani. Bu arada heh, bak çok güzel bir nokta Demet Evgar deyince aklıma geldi. Bu filmde değinmek istediğim şey şu. Sevgili komşum <clears throat> bence herkesin atladığı bir nokta. Kadın Kadın hani herkes işte kadınlar korunsun, işte kadınlar ölmesin, kadınlara tecavüz edilmesin böyle bıdı bıdı konuşuyorlar ve hiçbir yapmıyorlar ya. Bu film kadınları o kadar güzel göstermiş ve o kadar bunu böyle göze sokmadan, işte bak biz kadınları destekliyoruz demeden yapmış ki. Çünkü dizideki e, işte bu mutluluk çiftini oynayan çiftten işte erkek olan aldatıyor, yanına kadın getiriyor ya. O kadınlar ya evet aslında rol olarak bunu yapıyorlar. O kadının evde kalması için yapıyorlar ama kadın geliyor eve, e, işte görüyor ki onlar onu aldatıyor başka bir kadınla. Kadını atmak yerine adamı atıyor. Tamam bu rol ama bence muhteşem bir detay. E, sonrasında mesela e, bu işte bütün apartman aslında o çifti kandırmak için oynuyorlar ya. Aslında o dedikoducu e, komşuyla e, bu aldatılan aldat aldata e, aldatılan kadın değil de direkt aldattığı kadın kardeş ve e, apartmanın yönetici şeyi de e, kapıcısı da Erkan Can oluyor. E, onların babası. Aslında bunlar beraber o mutluluk çifti işte çi- <laughs> mutluluk oynayan çifti e, şey kandırıyorlar. Ve bu çok hoşuma gitti. Çünkü kadınlar var bu sefer. Hani erkek elebaşı şey, burada bir organ mafyasından bahsediyoruz. Bunları da geçtim. Ben konuşmayı öğrenmem lazım. Neyse. Ee, organ mafyasından bahsediyoruz ama hani biliyoruz mafyalar hep erkek vesaire. Hani iki kadın, iki kız kardeş, bir baba. Üçü beraber yapıyorlar ve sonunda en sonunda filmin apartmandan baba çıkıyor. Selin Şekerci çıkıyor. Ee, beraber arabaya biniyorlar ve arabaya binerken arabanın şoförü de kadın, kapıyı açan da kadın. Yani bence bunlar muhteşem detaylardı. Bilmiyorum bilerek mi yapıldı yoksa ben mi buna takıldım. Ama bilerek yapılmadıysa bile bence çok hoştu. Yani umarım bilerek yapılmıştır. Ee, bilerek yapılmasa daha iyi aslında tabii ki. Ama gerçekten göze sokmadan çok güzel bir şekilde belli etmişler. Bunu mesela kimse değinmemiş. Belki de benim sadece aklıma geldiği için böyle bir şey yok olabilir dediğim gibi. Ama bence güzeldi. Ee, benim bu filme on üzerinden e, puanım yedi olmuş. Yani bilmiyorum. Bunu da aslında çok şey yapamadım. Yani belki ama etkilendim de kimsenin beğenmemesinden ama ya evet çok çok iyi bir film değildi ama çok çok kötü de bir film değildi bence. Öyle e, uzun bir e, video oldu. Umarım bunu e, yurttaki internetle yükleyebilirim. Ama okulda olsaydım iki dakikada yüklenirdim. Bu muhtemelen yarın sabaha falan yüklenecek. O şekilde e, umuyorum ki yarın da e, Bunu yapabilirim. Ondan sonraki günde bu şekilde devam ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bundan sonrakiler daha düzenli, daha formatlı ve daha akışı net bir şekilde ilerleyecek. Kendime bu konuda güveniyorum ve yapacağım. Kendinize iyi bakın.